Merhaba değerli izleyiciler, Türkiye programımız tüm hızıyla devam ediyor. Edirne'den Kars'a Türkiye turnesindeyiz. Bugünkü durağımız geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen Erzurum ili. Erzurum ilinde kurulduğu günden itibaren turizm sektöründe uzun yıllardır sektörünün marka ve lider ismi olmayı başarmış bir kuruma konuk olduk. Yanımızda firmamızın şu anki yöneticilerinden Sinan Bey bulunmakta. Firmanın faaliyet alanları, çalışmaları dünden bugüne geçmişini hep beraber kendisinden dinleyeceğiz. Sinan Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Erzurum'a.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için size ve markanıza çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Gerçekten şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Erzurum'umuza, Dadaşlar Diyarı'na hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Sinan Bey, köklü bir markadayız. Babadan aldığınız bir bayrak var. Daha ileriye taşıdınız ve çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz.
Evet,
Turizm alanında bölgeye çok büyük değerler katıyorsunuz. Tabii bunların tamamından izleyicilerimize bahsedeceğiz ama her şeyden önce şu anda ekranlarında sizleri hiç tanımayan değerli izleyicilerimiz için ben biraz sizleri tanımak istiyorum. Sinan Bey kimdir? Sektöre nasıl tanıştınız? Bu macera, bu hikaye nasıl başladı?
tabii ki. Biz çocukluktan beri ben babamla birlikte sektöre Bismillah dedik. Bizim Erzurum'da bir tabir var. Paçasından tutarak dolaştık etrafında. Buralara kadar geldik çok şükür. İsmim Sinan, Sinan Evren. TETA Tur Seyahat Acentesi Yönetim Kurulu Başkanıyım. 2011'de babamdan bayrağı devraldım. Tabii babamız da dededen almış. Böyle bir bayrak savaş şeyi devam ettirip götürüyoruz.
Harika. Yani firmamız çok köklü bir firma.
Bunun tabii ki 80'lerde dedemin fotoğrafları var.
Geçmişi ne zamanlara dayanmakta tahmin?
70'lerde, 80'lerde dedelerimizin fotoğrafları elimizde mevcut.
Harika.
Bu işle alakalı yani bu iş sektöre yani yaptıkları, turizm sektöründe insanlara hizmet verdikleri, hizmet sektöründe taşımacılık yaptıkları bu şekilde faaliyetlerimiz mevcut.
Harika. Sizin için neydi peki? Bir çocukluk hevesi miydi Sinan Bey?
Tabii ki bizim yine bir şey vardır. Aslında acentecilik çok farklı bir şeydir, taşımacılık çok farklı bir şeydir ama artık günümüzde bunların ikisi birleşti. Artık birbirine ihtiyacı olan sektörler haline geldi.
Hı hı.
Çünkü acentecilik yapıyorsanız eğer bunun yanında da taşımacılık yapan birileriyle çalışmanız gerekiyor. Babamızdan sağ olsun bu zemini hazırlamıştı bize. Bundan kaynaklı biz de hepsi ikisi birlikte aldık, beraber devam ettirmeye başladık. Bizim tabii herkesin bir hikayesi vardır. Yine bir şey vardı bizim sektörle alakalı. Otobüsçülükte mesela bir şey söylerler. O koltuğa oturdun mu kalkamazsın. Biz de otobüsün koltuğuna oturduk. Küçük yaşlarda bunu mesela okulda herkes matematik, fen çalışırken biz resim kağıtlarına otobüs resmi, otomobil resmi çizerek bu işe başladık.
Harika. Harika. Aslında bir hayali yaşıyorsunuz şu anda.
Tabii ki. Tabii tabii. Hayalimize ulaştık çok şükür. İşimizden çok memnunuz. Bunun yanı sıra mesela okuduğumuz farklı ilgi alanlarımız, üniversitelerimiz de var. Üniversite mezunuyum ben. Lisans mezunuyum.
Hı hı.
Yüksek lisansımız devam ediyor. Tabii yine mesleğimizi seviyoruz.
Sevdiğimiz hayalimize ulaştığımız için de çok şükür diyoruz işin açıkçası.
Harika. Peki biraz bizlere Teta Tours'tan, yani markamızdan bahsedebilir miyiz? Neler yapıyoruz şu anda? Siz aldığınızdan beri süreç nasıl ilerledi?
Tabii ki. Şimdi şöyle, ben 2011 yılında komple işimi devraldım babamdan. Tabii genç zamanlarımızda, daha gençtik. Şu anda da genciz. <laughs> Evet, daha genç vakitlerimizde o zamanlar çok hızlıydık.
Evet.
Aktif çalıştık. Markamızı şöyle ilerlettik. Ben şunu söyleyeyim. Bir sürü operasyonlarda görev aldım. Bu çalışmalarda yer aldım. Bunu nasıl başardım? Yine dediğimiz gibi temel var.
Evet.
Baba yanındayız. Onun da tabii tecrübeleri her zaman yanımızda oldu, arkamızda oldu. Markamızda öncelikle tanınmışlığımız şöyle başladı. Ben biraz ismimizle alakalı bilgi vermek istiyorum size.
Lütfen, lütfen.
İsmimiz Teta Tur. Babamın ismi Tevhid'tir. Taşımacılık sektörü de yaptığımız için Tevhid Evren Taşımacılık'tan ismimizi Teta Tur olarak bir marka ismi
Tamam. Aslında biz isim kurmadık, isim oluştu.
isim oluştu.
Kendiliğinden oluştu.
Ve bu ismin bir yıl boyunca bir süreci oldu bizim için. Deneme süreci. 2011'de aldığımız zaman bu marka ismimizi böyle bir deneme amaçlı böyle şey yaptık, kullandık. Ondan önce Tevhid Evren Taşımacılık olarak sektörde hizmet veriyorduk.
Hı hı.
Bir arkadaşımız, bir sürekli işini yaptığımız bir acenteci arkadaşımız bize bir transfer gönderdi. Havalimanına transfer. Otel havalimanına bunu gerçekleştirdik. Bunu gerçekleştirdiğimiz bu dönemde bir hanımefendi çocuğuyla transferimize katılmış. 5 yaşındaki bir çocuğu var. Kadın bir yıl sonra cep telefonunda benim ismimi ne diye kaydettiğini unutmuş. 5 yaşındaki çocuk, anne biz Erzurum'da Palandöken Dağı'na çıktığımız zaman Teta diye bir araçla çıktık demiş. Ve kadın cep telefonundan Teta Tur Sinan diye numaramı bulup bana geldi ve bunu anlattı havalimanında. Tamam, markamız oldu dedi, tescil ettik.
Harika, harika. Markayı aslında yine tüketicileriniz veya hizmet verdikleriniz kurmuş oldular.
Tabii ki aynen öyle oldu efendim.
Harika. Peki çalışmalarımız neler? Şu anda neler yapıyoruz? Taşımacılık alanında da faaliyetlerimiz var. Turizm alanında da var.
Şöyle söyleyeyim ben size, biz en önemlisi Erzurum'da Doğu Anadolu bölgesinde Doğu Anadolu gerçekten Türkiye'nin saklı cennetlerinden birisi. Hele ki Erzurum bildiğiniz gibi 2011 Kış Olimpiyatlarında, 2017 EYOF Olimpiyatlarında markalaşmış bir şehir.
Evet.
Palandöken Dağımızı sadece biz sizler mesela ya da Palandöken Dağı bilinse de bunun yanında Erzurum'da başka kayak merkezlerimiz de var. Mesela Konaklı Kayak Merkezimiz var, Kandilli Kayak Merkezimiz var. Bunun yanı sıra Laleli Kayak Merkezimiz var. Bir tane değil yani.
Hı hı.
Kar kalitesinden yüksek olduğu şehirlerden birisindeyiz. Rakım zaten 1800'lerde yaşıyoruz. 1800 rakımlarda ikamet ediyoruz. Bundan kaynaklı da kar kalitemiz çok yüksek.
Hı hı.
Ve bir sürü buna benzer yine özelliklerimiz var. Mesela bu özelliklerimiz neler? Atlama kulelerimiz var mesela şehrimizde.
Evet.
Atlama kulelerimiz dediğimiz mesela Türkiye'de emin olun başka bir tane daha yok. Şehir merkezi içerisinde bulunan tek atlama kulesi.
Bundan kaynaklı mesela bu tür kazanımlarımız var. Şehrimizde bunlara yönelik hizmetler veriyoruz.
Hı hı.
En çok önemli olan kış turizmi bu şehirde.
Evet.
Havalimanı transferlerimiz, otellerdeki kayak sektörü, kayakta uğraşan otelci arkadaşlarımız, yani bundan faydalanan taksici esnafımız, bölge esnafımız, cağ kebapçımız, oltu taşı tespihçimiz. Bunların hepsi bu işlerden faydalanıyor ve şehrimize gerçekten çok büyük katkısı oluyor bizim kış turizm sektörünün. Bunu neyle bağlayacağım? Bunun yanı sıra da komşu olduğumuz bir ilimiz var. Kars. Kars'ta da Ankara'dan kalkıp Doğu Ekspres turistik tren dediğimiz bir trenimiz var.
Hı hı.
Bu tren Ankara'dan kalkıyor, geze geze farklı şehirlerde, farklı turistik yerlerde dura dura ikişer saat, üçer saat molayla Kars'a doğru hareket ediyor. Biz mesela en çok bu tür organizasyonun göbeğindeyiz. 60-70, kış bazen sezona göre 80 tane acenteye burada distribütörlük yapıyoruz.
Hı hı.
Bu acentelerin kendi hazırlamış oldukları tur programlarında Erzurum'da bir ayakları, kolları, bacakları olup turlarına eşlik ediyoruz.
Harika.
Havalimanında alıyoruz, Erzurum programını yapıyoruz. Bunun yanı sıra Kars'a devam ediyoruz, Kars'ı gezdiriyoruz. Programımızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Tekrar getirip Erzurum'da misafirlerimizi otellerine konaklatıp havalimanlarında uçaklarına bindirip seyahatlerine yardımcı oluyoruz. Ev sahipliği yapıyoruz.
Harika.
Bundan kaynaklı da biraz işimizin en büyük reklam boyutu aslında bu oldu.
Evet. Ama sadece Erzurum ve Kars turları yapmıyoruz bildiğim kadarıyla.
Tabii ki. Bizim şöyle söyleyeyim. Erzurum halkı gerçekten gezmeyi hani seven bir millet. Birçok turistik bölge Erzurum'a yakın. Mesela Doğu Anadolu'da olduğumuz halde uzak gözüksek de bunun yanı sıra bir sürü güzellikler var. Mesela ne var? Size bundan bahsedeyim.
Lütfen.
Van Gölümüz var. Van mesela Erzurum'a çok yakın. Bizim her hafta sonu Van'a günübirlik turlarımız var. Ve gerçekten de müşteri portföyümüz var bu konuda. Bunun yanı sıra Batum turlarımız var. Yurt dışı. İnsanlar mesela cazip geliyor. Sürekli Batum'a insanları taşıyoruz. Her hafta sonu sabit standart ofisimizin önünde kesin kalkış hareketi turlarımız mevcut. Bunun yanı sıra yine Nahçıvan turlarımız var yurt dışı turları içerisinde. Yine Karadeniz şu anda yaz sezonunda en yoğun olan bölgelerden ve en çok tercih edilen bölgelerden birisi.
Birisi.
Uzungöl turlarımız var, yayla turlarımız var, Ayder turlarımız var. Tabii bunların içerisinde bir sürü etkinliklerimiz var. Hani sadece hadi Uzungöl'e götürdük getirdik de olmuyor. Orada götürdüğümüz insanlara paraşüt yaptırıyoruz, gezdiriyoruz ya da işte en basit mesela bir çay fabrikasının çayı nasıl üretildiğini bile gösteriyoruz. Bizim Erzurum halkı için mesela çay çok önemlidir.
Çok güzel. Evet.
Çay
Sadece taşımacılık yapmıyoruz yani. Bunun altını çizelim özellikle.
tabii ki acenteyiz. Aynı zamanda A grubu seyahat acentesiyiz biz. Acentelik faaliyetlerimizde de bütün operasyon bize ait oluyor. Bu söylediğim şeylerde. Yine bunun yanı sıra Güneydoğu turlarımız var. Mesela günübirlik Mardin Midyat turlarımız oluyor. Yine Erzurum kalkışı turlarımız bunlar.
Evet değerli izleyiciler, hiç şüphesiz yıllardır sektörünün marka ismi olmayı başarmış. Bizlerce bunu ömrünün sonuna kadar sürdürecek bir markadan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Programımız devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin.